Nereye giriyoruz? Ben atlasana bir. Hadi bismillah. Tamam. İyi tamam şuydu. Beyro atlarsa bana 100 TL verecek.
Hadi o ikisinden de atla bayram.
Beyro'nun yerlerinde kanguru geliyor var.
İkisi beraber yapabilirim hacı. Tek başına olmaz.
Beyro nazar değil.
Yok yok vallahi yapamam.
Şu hele Beyro. Adam keçi. Gerçekten keçi. Oha.
Alo.
Beyro oradan düşersen koku yersin.
Tamam tamam. Ha, ya yazmak istiyorum ulan ne yazmak istiyorum. Akşam mı söyledin, sabah mı söyledin?
Adam gerçek keçi. Evet duvarıcı. O bardağı alsana bayram. Al. Şeri şeri. Ne şeri bizin bizin. Ama kafama taş atmayasın orada lan. Aman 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 aman. Beyro olsaz kala gidiyor.
Hey.
Ben oğlum.
Allah'ım hacı.
Çok ucuz kurtuldum Beyro. Ben olaydım kafa üstü.